Şimdi bakıyorum böyle görüyorum da aklıma öyle geldi, şu anda geldi. Sigara içen bir kişi bile muhtemelen. Bir insan sigara içiyor bak. Paketini çıkarıyor, yakacak, yalnız yakmıyor değil mi? İkram ediyor birisine de. Aslında yak. Bak, o da yazıyor bak muhtemelen. O da yazıyor Allah korusun böylece bak. Yani sigara içen kişi bile yalnız içmiyor. Açıyor paketini, önce buyurun. Buyurun diye. Çakmağı çıkarıyor. Bir de yakıyorlar muhtemelen bak. Çifti katlanıyor günah burada böylece. Bir kadın düğüne gidiyor. Haram düğüne gidiyor. Yalnız mı gidiyor? Kızını götürüyor, torunu götürüyor, komşu haber veriyor. Bak gidiyor musun sen de? Haydi gidelim beraber gidelim. İşim var. Bırak işini sen, ben gidelim bakalım. Ya muhterem bu şekilde. Allah korusun. Demek ki bir kişi Allah korusun böyle şeytanlaşsa dünyadaki şeytanlaşsa. Kahve edecek, oyun oynayacak. Kumar oynayacak. Tabi yalnız olmuyor. Birisini götürüyor oraya bu şekilde. Allah korusun böylece. Bilhassa özellikle bakın muhteremler, bir insan bir kişiyi de ilk defa günaha alıştırsa o kötü işte muhterem bakınız. Zaten günah işliyor. Onun sebep oldu, yine o günahını alıyor. Ama hiç günah işleyemeyen bir kişi, mesela bir genç çocuk, Allah korusun hiç bir şey bilmiyor. Ya bu işte hafiftir diyor mesela, işte bu böylece hafif içki mişki böylece, belki tabi uyuşturucu gidiyor bu şekilde. Yani bir kişi günah işlemeyen kişiyi günaha alıştırırsa o kötü. O günah alıştırdığı kişi dünyada o günahı işlediği sürece aldığı günahın bir misli de sevabına gidiyor. Onun sevabına gidiyor. Hangi günah alıştırmış ise bir kızı yoldan çıkarmış, erkek çocuğunu yoldan çıkarmış, içkiye alıştırmış, biraya alıştırmış, uyuşturucuya alıştırmış, namazdan koparmış. Bir kişi Allah korusun ilk defa günah alıştırmış, teşvik etmiş, sebep olmuşsa öldükten sonra da mezarında rahat yatamıyor bakınız. Alıştırdığı kişi dünyada günah işlediği sürece aldığı günahın bir mi tutarı ona getiriliyor. Şimdi